Aleyküm arkadaşlar, hepiniz YouTube kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte bir V S konseptim ile karşınızdayız. Az önce üç versus üç oda kurduk arkadaşlar. İki kardeşimiz maalesef V S'nin ortasında oyundan çıktığı için ben de kardeşlerimden rica ettim iki versus iki atar mısınız diye. Onlar da kabul etsin sağ olsunlar. Şimdi I M X ve Bunny Fan karşılarında Tanjiro ve Umut yetmiş iki kardeşlerim yorumlardan gelmişlerdir. Her iki takımın da eline koluna sağlık diyerek oyunumuza geçelim arkadaşlar. İyi olan kazansın. <clears throat> Bu arada arkadaşlar, e, oyun her zamanki gibi aynı stabil silahlarla karşımızda. Oyunumuzda Deagle, U M P, Ağaç Kakan, A C seksen, çifte pompalımız, M P kırkımız var. Hadi bakalım iyi olan tekrardan kazansın diyelim. Şöyle takımlara beğenilerini atıyoruz. Bu sefer arkadaşlar dört seviye yelek ve üç seviye kaskımız var oyunumuzda. Bakalım nasıl bir V S bizi bekliyor şu anda.
First blood. Double kill.
Double kill. First blood. Double kill. First blood. First blood. First blood. First blood.
Evet arkadaşlar, şu anda oyun skorumuz yedi bir şeklinde. I M X ve Bunny Fan cidden çok iyi oynadılar bu oyunu. yedi bir, büyük ihtimal sekiz bir şeklinde, evet.
First blood.
Oyunumuz sekiz bir şeklinde bitti arkadaşlar. Her iki takımın da eline koluna sağlık. Ayım cidden çok iyi oynadı. on bir kill almış arkadaşlar. Gerçekten oyunun ve senin hakkını verdi. Diğer kardeşlerimin de eline koluna sağlık. Arkadaşlar bu tarz videolara katılmak için tek yapmanız gereken yorumlar kısmına katılıyorum yazmak, videomuzu beğenmek, abone olmak arkadaşlar, bu kadar.
V S'mizi izlediğiniz için teşekkür ederim. Şimdi lobimize geçerek kazanan takımın elmaslarını dağıtmaya vermeye başlayalım. Evet arkadaşlar, V S'miz sona erdi. Gördüğünüz üzere kazanan Bunny kardeşim ve I M X şu an yanımızda. Panter kardeşim de geldi. Kendilerine teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Sizler de bu şekilde yorumlara katılıyorum yazarak, I D'nizi bırakarak videolarımıza katılabilirsiniz. Şansınızı denersiniz arkadaşlar. Videomuzu beğenmeyi, yorumlara katılıyorum yazarak videolarımıza katılmayı, bir de abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim arkadaşlar. Hepiniz Allah'a emanet olun. Bir sonraki seri videolarımızda görüşmek üzere.